Merhaba arkadaşlar, kesir problemleri konusunu işleyeceğiz. Bir sayının x olsun o sayı iki bölü üç, üçte ikisi yani iki x bölü üç artı beşte biri yani x bölü beş toplamı yirmi altı olduğuna göre bu sayı kaçtır demiş. Buradan x'i işlem yaparsak beşte genişlet üç ile otuz buluruz. Bir kesirin değeri dört bölü dokuzdur. Bu kesirin payına beş eklenir. Paydasından bir çıkarılırsa kesirin değeri bir bölü iki oluyormuş. Buna göre ilk kesirin pay ve paydasının toplamı kaçtır? Şimdi kesirimiz arkadaşlar dört x bölü dokuz x olsun. Payına beş ekleniyor. Paydasından bir çıkarılıyor. Değeri bir bölü iki oluyor. Burada içler dışarı çarpım yaptığımızda x'i on bir buluruz. Dolayısıyla ilk kesirin pay ve paydası demiş. dört çarpı on birden kırk dört, dokuz çarpı on birden doksan dokuz, ikisini toplarsak yüz kırk üç elde edilir. Tamamı su dolu bir bidonun ağırlığı altmış kilogramdır. Şöyle yapalım arkadaşlar. Boş bidon X olsun, içinde su olduğu zaman Y olsun ağırlığı. Tamam, altmış, yani X artı Y altmış kilogram. Bidondaki suyun yedide üçü kullanılırsa geriye ne kalır? dört bölü yedi kalır arkadaşlar. Ağırlığı kırk iki kilogram olduğuna göre boş bidonun ağırlığı yani X kaçtır? Şimdi dört Y bölü yedisi kalıyor. Kalan bidonun ağırlığı X'ti. O zaman X artı dört Y bölü yedi eşittir kırk iki. X artı Y de altmış olduğuna göre buradan arkadaşlar Y'yi biz kırk iki, X'i de on sekiz buluruz. O zaman boş bidonun ağırlığı da on sekiz olur. Tuğba bir kitabın birinci gün altıda birini, ikinci gün kalan kısmın beşte ikisini okuyor. Tuğba'nın kitabı bitirmesi için altmış sayfada okuması gerektiğine göre Tuğba'nın okuduğu kitap kaç sayfadır? Şimdi altı ve beşin arkadaşlar ekokunu alırsak otuz yapar. Kitabımız otuz iki sayfa olsun. Sonra birinci gün altısını okuyor. altıda birini okuyor. Yani beş x yapar. Kalan nedir arkadaşlar? yirmi beş x. Bu kalan. İkinci gün kalan kısmın beşte ikisi yani on ikisi okuyor. Kalan nedir? on x'i çıkarırsak on beş x. altmış sayfa kalmış. altmış sayfaya eşitlerse x burada ne çıkar? dört. Kitap sayfa sayısı kaçtır? otuz x demiştik. otuz çarpı dörtten yüz yirmi. Arkadaşlar bu tip sorularda paydaların ekokları alınıp bütününü ekokun katı olarak işlem kolaylığı sağlamış oluruz. Bu şekilde alırsak, örneğin yukarıdaki soruda kitabın tamamı otuz iki sayfa alırsak rasyonel işlemlerle uğraşmamış oluruz.
Mermer bloğun bir ucundan dokuzda ikisi kadar kesildiğinde orta noktası dört santimetre kayıyor. Buna göre mermer bloğun kesilmeden önceki boyu kaç santimetredir? Şimdi tamamı dokuz x dersek arkadaşlar, dokuzda ikisi kesiliyormuş. Yani bunun ortası nedir başta? dokuz x bölü ikidir. Sonra şuradan iki x kesildiğini düşünelim. Ne kalıyor geriye? yedi x. Peki bunun ortası nedir? yedi x bölü ikidir. Kaç santimetre kaymış? dört. O zaman dokuz x bölü iki, yedi x bölü ikiden çıkarırsak arkadaşlar dörde eşitmiş. O zaman x'imiz ne çıkar? dört. Önceki boyu neydi? dokuz x'ti. dokuz çarpı dörtten otuz altı santimetreymiş. Bir top her seferinde bir önceki yüksekliğin yarısı kadar zıplamaktadır. otuz iki metre yükseklikten bırakılan top üçüncü kez yere çarpana kadar toplam kaç metre yol alır? Şimdi birinci çarpmada arkadaşlar yarısı kadar, yani on altı zıplıyor. Tekrar on altı iniyor aşağıya. İkinci zıplamada sekiz zıplıyor. sekiz iniyor. Üçüncü zıplamaya kadar. O zaman otuz iki artı on altı artı on altı artı sekiz artı sekiz toplarsak seksen santimetre yapar. Metre yapar. Bu da ödev olsun arkadaşlar. Yorum sayfasını yazarsanız eğer değerlendirelim. Başarılar diliyorum.